Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bugün sizlerle birlikte karakter bulmaca oynuyoruz. Hadi başlayalım. İster misiniz? Tamam, başlayalım. Ya ister misiniz niye, diye niye soruyorum? Ha şu ben kayboldu ortadan. Bu benim ilk sesimle videom bu arada. Ben şu başlangıçtaki kupayı zaten hep herkes almıştı. Buradaki portaldan geçsek bu portal bizi yukarıya ışınlıyor. Yukarıda bir şey yok. Gitmeyeceğim. Burada ne varmış? Bizi buraya gidiyor. Bunu açtığımızda bize bunu veriyor. Bakalım bu neymiş. Ben bunu almadım. Buymuş arkadaşlar. Bu diğer bunları açarsanız içinden canavar çıkıyor, ölebiliyorsunuz. Bunu açmayacağız. Buradan gittik zaten, oradan herkes gitmişti. Ay ağzım yoruyordu. Buradan ne inip aldım arkadaşlar ben? Bunun anahtarını almadım ben ama onun anahtarını da bulamıyorum. Burada F, F ve A'yı alabiliyormuşuz. Burada yukarıdayım ben. Aa, bakın burası açık. Ha, kapalımış. Burada iki kişi olduğunuzda alabiliyorsunuz. Birisi burada başı tutacak, sonra siz inip alacaksınız. Hmm, neyse biz geri gidelim. F bizi öldürsün. F beni öldürsün ya. Evet, öldük arkadaşlar. Hep böyle önümüze R nokta I nokta P diyor. Neyse arkadaşlar, bir de şurada burada bir yer var. Şuradan girince buradan size bir şey veriyor. Burada şifre var. Bu şifre yine bizde kalsın arkadaşlar. Şimdi şifre yerini bulmam için gideceğim. Bakın bunu herkes aldı zaten. Bakın zaten bu cihazda sahipsin diyor. Nereden koyuyorduk biz bu davet et diyor. Davet edeyim bir işini. Bunu davet ettim. Tamam, davet ettim. Ne oldu şimdi ya? Davet ettim, ne oldu? Neyse arkadaşlar. Şimdi başka ala. Şimdi şu aşağıya mı insek? üç yüz elli altı. Alamıyoruz. Burada bir şey yok. Yani var da ben aldım. Ay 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 ay. Şu kaktüslerin arkasındakini alalım. Ne varmış? Alırken aldığımızda oyunum kaşıyor benim arkadaşlar bu arada. Bugünlük bu kadardı. Şaka dermişim.
Biraz daha oynayacağım arkadaşlar. Bunun şurada bir tane veriyorlardı ama o da yok artık, vermiyorlar. Bu da ininci turtle varmış. Turtle mıdır, turtle mıdır nedir işte. O varmış. Şu portaldan da geçelim arkadaşlar. Belki şey yapmışsınızdır, böyle merak etmişsinizdir. Geçince buraya. <gasps> Buraya ışınlıyormuş arkadaşlar. Ben başka bir yere ışınlıyor sandım. Ben yukarı ışınlıyor sandım. Ama yukarıda ışınlıyor. Au. Kaşlı kaşlı ve bir tane adam vardı. Bakalım. Kaşlı F vermiş. Yaşlı E var bir de bende. Ay. Şuradakini nasıl almayı düşünüyorum ben? Ay, ay. Öldüm ama aldım arkadaşlar. Aa! Çok korkunç. Aa, buradan gidilecekmiş oraya doğru. Hop, topladık aşağı atlamadan. Aa, çok güzel bir tane kız verdi bana. Ay ay ay. Düşüyordum. Şuradakini nasıl alacağız ki? Şuradakini. Neyse onu da almayı verelim. Buradakini de aldığımıza göre. İlk defa ben buraya kadar geldim biliyor musunuz arkadaşlar? Canavar yoktu inşallah. Aa, bir tane burada var. Silen ben bence. O değilmiş. Bir tane burada var. Yeşil adam bir tane burada varmış arkadaşlar. Üç tane üst üste buldum. Aa, ben bunun oyununu biliyorum. Oyunu var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.